Üf. Oo.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben Hagop Bey'e bakmıştım.
Benim.
Ah, դարձյալ բարև պարոն Հակոբ։
Parem de ben çıkaramadım sizi.
Ներողություն, ես Vartuhi։
Vartuhi.
Vartuhi Մարզիկոնյան։
Ha, şimdi hatırladım. Ya tamamen unutmuştum ben sizin geleceğinizi.
Ah, եթե գործ ունիք, ես կրնամ երթալ, պարոն։
Ոչ, ոչ, şöyle նստեցեք gibi.
Շնորհակալ եմ։
Ինչ կխմեք, çay, kahve, alkollü pan mı?
Չէ, մերսի, բան մը չեմ խմեր։ Էս կանուխ չեկա, չէ, 3-4 ըսած էիք որովհետև։
Չէ, tam zamanında.
Բայց փեք գոհ չմնացիք կարծեմ գալես։
Yok, ondan değil de gerildim biraz. Mevzu böyle Ermenice devam edecekse ben pek katılamayacağım. Gerçi dediklerinizi anlıyorum da cümle kuramıyorum.
Aa, anlıyorum. Bilmiyorsanız problem değil. Ama insan kendi dilini unutmamalı tabii.
Doğru, haklısınız. Siz kadınlar bizden daha avantajlısınız.
Neden biz daha avantajlıyız?
Kadınlar evde oturuyor. Ya da çocukların dersleriyle falan pratik yapıyor. Ya da altın günlerinde dedikodu falan.
Çok saçma. İnsanın içinde olacak. Eğer isterseniz siz de pekala konuşursunuz ve unutmazsınız. Lütfen yani.
Doğru. Aslında bir yolu var.
Ne gibi?
Mesela esnafa da hayren öğretirsem, hatta buraya gelen müşterilere, hatta köşedeki kasaba, manava, kahveciye, gün boyu hep beraber olduğumuz için onlar da hayren bilsin ki konuşalım. Unutmayalım değil mi?
<laughs> Sanırsam bu böyle pek dalga geçilecek bir konu değil Baron Agop, he? Böyle böyle hem dilimiz hem de kültürümüz yok olup gidiyor maalesef.
Haklısınız, dalga geçmiyorum. Espri yapmıştım canım, gülelim diye.
Aa, ներողություն պարոն, ben bu tip konularda hiç şaka kaldıramıyorum.
Pardon, bir daha yapmam o zaman.
Խնդրեմ պարոն։
Siz bana böyle balon balon dedikçe ben kendimi bir tuhaf hissediyorum.
Ne gibi tuhaf?
Kurtlar Vadisi'nde diyorum, kedi mesela gibi
Pardon, pardon, nerede?
Kurtlar Vadisi'nde. Hani şu mafya dizisi vardı ya, Türkiye çalkalandı be.
Hiç izlemedim.
Vallahi mı?
Onun için işte o emirleri de baron veriyor.
Oo, nasıl izliyorsunuz böyle şiddet içeren programları?
Televizyondaki her programda şiddet var. Hatta kadın programlarında bile.
Ben o kadın programlarını da izlemem zaten. Hent panel. Yalnızca enteresan belgeseller olursa onlara bakıyorum.
Hayvan belgeselleri falan.
Evet, evet.
Doğru, onlarda hiç şiddet yok. Sadece birbirlerini yiyorlar çiğ çiğ.
Benim vefat eden eşim doktordu baron. Pardon, pardon, Agop Bey diyecektim. Haliyle bazı alışkanlıklar bana da geçti zar.
Ne güzel, ne güzel. Bizim okumuşluğumuz yok tabii. Ortaokulu zar zor bitirdik. Ben bir kadeh rakı dolduracağım kendime. Siz de alır mısınız?
Uç, uç, mersi. Meymun alascam. Ne içki ne sigara. Hiç sokmadık hayatımıza. Hem natürel hem de klas bir yaşam sürdük diyebilirim.
Neden vefat etti eşiniz?
O kanserden öldü.
Bakın, içen de ölüyor, içmeyen de ölüyor. Genç yaşta gitmiş. Yani başınız sağ olsun.
Mersi, mersi. 5 sene oldu öleli.
Yalnız yaşıyormuşsunuz. Oğlunuz da yurt dışındaymış, öyle mi?
Evet, yalnızım. Oğlum uzun süredir Amerika'da. Orada da evlendi. Bir İngiliz kızla. Ah, bir de torunum var, Jordan, 3 yaşında.
Sizin rızanızı almadan mı evlendi?
Merhaba, onu nereden çıkardınız şimdi?
Ne bileyim, dilimiz, kültürümüz sürsün istiyorsunuz. Haklı olarak tabii. İngiliz bir gelinle anlaşmanız zor olur da onun için sordum. Torununuz biliyor mu hayret?
Elbet biliyor. Yani babasının öğrettiği kadar biliyor. Ama neticede biliyor. Neden sordunuz?
Yok, siz İngilizce bilmiyorsanız anlaşmanız zor olur da onun için sordum. Her sene de geliyordur herhalde ziyarete.
Yok, babasının vefatında gelmişti en son.
Torununuzu görmediniz henüz yani.
Evet, görmedim. Ama telefonda konuşuyoruz biz. Aman siz merak etmeyin.
Yok canım, ben ne merak edeceğim. Sizin için söyledim.
Ya siz? Hiç evlenmemişsiniz, doğru mu?
Evet, hiç kıyısından bile geçmedi.
Ha, nedenini sorabilirim? Yoksa korktunuz?
Kim? Ben. Neden korkacağım canım?
Bilmem. Belki birini sevmekten korkmuşsunuzdur. Ya da hovardalık yapamamaktan. Ha, ya da sorumluluk almaktan. Ya da bir aile kurabilecek kadar güvenmemişsinizdir kendinize. Ya
Aslında hiç tutmayan bir kadınla ömrümü tüketmekten korkmuş olabilir diyeceğim Vartuhi.
siz benim çok konuştuğumu mu ima ediyorsunuz şimdi?
Benim şahsınıza bir şey dediğim yok. Ama üzerinize almıyorsanız hiçbir şey yapamam.
Gerçek şu ki nezaketten bir haber yaşamışsınız Baron Agop. Ah pardon, Agop Bey diyecektim.
Tabii sizin gibi titiliyle övünecek bir hayat arkadaşımız olmadı ki Vartuhi Hanım. Ah yani diyeceğim Vartuhi.
Yani Nıvart'la Avedis beni zorlamasa ben kesinlikle gelmezdim. Aşk olsun size Agop Bey'e. En sonunda ölmüş kocamı da kattınız mevzuya. Ben gidiyorum. Daha fazla burada durmamın bir manası kalmadı çünkü.
Ah kusura bakmayın lütfen. Bir hatadır oldu. Ah.
Ah. Ah, pamma inzi. Ah. Ah, bir bardak su alabilir miyim?
Tabii tabii hemen.
Ah, tansiyonum mu çıktı, ne oldum? Ah. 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 Ah, Asvazim. Ah. Ah başım.
Buyurun.
Oh. Oh.
İyisiniz değil mi?
Değilim Agop Bey. Çok gücendim ben size.
Ben sizi gücendirecek ne yaptım ki? Kafam başka bir mevzuya takılmıştı. O yüzden gerildim biraz. Lütfen oturun.
Bilemiyorum artık sebebini.
Öyle. Nerede kalmıştık?
İşte neden evlenmediğinizden bahsediyorum.
Ha evet. Evlenemedim. Babam bu dükkanı çok severdi. Yaşlanıp da elden ayaktan çekilince yemin verdirdi bana. Ne olursa olsun bu dükkanı bırakmamam için. O gündür, bugündür de işin başındayım. Tam 30 yıldır. Malumunuz, burası içkili bir mekan. Geceler geç saatlere kadar da açık. Hangi kadın geceler çalışan bir koca ister ki?
Hayat olarak meyhaneciliği seçtiniz yani, öyle mi?
Burası basit bir meyhane değil. Eşin dostluğun uğradığı, sıkıntılarını masalara bıraktığı bir keyifhane.
Keyfhane, pardon. <laughs> Yani yaptığınız işe bir mana katmak için bulunmuş çok güzel bir isim doğrusu. Keyfhane.
Peki, şimdi ne değişti de evlenmeye karar verdiniz?
Peki, ben de size bir şey sorabilir miyim Digin Vartuhi?
Lütfen buyurun Agop Bey.
Siz, koskoca doktor hanımı, şimdi ne değişti de bir meyhaneci eşi olmayı kabul ettiniz?
Merhaba, benim daha hiçbir şeyi kabul ettiğim yok.
Buraya gelirken benim ne iş yaptığımı biliyordunuz ama değil mi?
Ne iş yaptığınızı biliyordum evet. Ama ne kadar kaba olduğunuzu sizi görmeden anlayamazdım.
Açık sözlü olmam işinize gelmedi tabii. Oh dediniz. Zengin adam. Dayarım sırtımı ona, istediğim yere götürür. Siparişlerimi alır, faturalarımı öder. Parmağımda oynatırım onu dediniz. Ama baktınız ki şimdi pabuç pahalı, başladınız beni aşağılamaya değil mi?
Çok küstahmışsınız Agop Bey, çok!
Bana bak Digin Vartuhi, benim kimseye yedirecek param yok.
Siz kafayı parayla bozmuşsunuz be! Asıl benim sizin paranıza ihtiyacım yok, anladınız mı?
Hayırlı günler olsun.
Ulan ne yüzsüz dedin gene geldin be?
Bir dur be amca.
Hadi be!
Yavaş gel be. Ben teyzemin girdiğini gördüm de geldim.